Merhabalar, hoş geldiniz. Yine trabzanın üzerine yapılan çok basit ve güzel bir model göstereceğim sizlere. İki farklı renk kullanırsanız model kendini daha iyi gösterir. Hemen ilk trabzanın üzerine ipimi tutturuyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Başını doladım. Bir trabzan atlayıp ikinci trabzanın tepesine batıyorum. İki seferde çıkıyorum. 3 zincir çekiyorum. Başını doladım. Aynı yere batıyorum. 2 seferde çıkıyorum. Başını aldım. Bir trabzan atlayıp ikinci trabzanın tepesine batıyorum. 2 seferde çekip çıkıyorum. 3 zincir çekiyorum. Başını dolayıp buraya batıyorum. 2 seferde çıkıyorum. Başını doladım. Bir trabzan bırakıp ikinci trabzana batıyorum. 2 seferde çıkıyorum. 3 zincir çekiyorum. Başını dolayıp buraya batıyorum. 2 seferde çıkıyorum. Bakın bu şekilde.